Mağara adamı, çöl develeri, e, teröristler, gericiler, aşağılık varlıklar, diğer küfürler, hakaretvari aşağılamacılar veya Arap düşmanlığı veya başka bir kavim düşmanlığı. Allah için bunlar felsefe ve bilim mi yani? Bunlarla mı bize felsefeyi ve bilimi anlatacaksınız? Şahsen sosyalizmden çıkmamın sebebi buydu. Daha doğrusu sosyalizmden kopuşumun nedeni buydu. Ben sırf küfür ve hakaretten dolayı sosyalizmden kopmadım. Ben küfür, hakaret, aşağılayıcı tavırlardan dolayı tekrardan sosyalizmi gözden geçirmeyi, tekrardan okumayı, tekrardan sorgulama avantajı verdi. Ben tabii ki sorgulay- sorgulayınca sosyalizmin, ateizmin, deizmin, agnostizmin bunların insanlara böyle bir karakter yarattığını gördüm.